İnsanlar arasında yardım ve e, dayanışma nasıl olmalıdır sizce?
Ee, güzel yüzüm aslında velayet sistemi olması gerekiyor. Bu bütün dinlerin ana teması, ana özelliği. Yani namaz, oruç, zekat nasıl ünlü bir konu? Böyle ünlü bir konudur. Hayret edici şekilde bu terk edilmiş. Yani din yaşandığında herkes herkeste kardeş oluyor. Herkes herkesin kardeşi, çocuğu, babası oluyor. Mesela sokaktaki bir genç kıza herkes sahip olmakla mükellef. Yani yemeği, kıyafeti, kalacağı yer, her şeyi. Sokaktaki bir çocuk da öyle. Herhangi bir yaşlı bir insan da öyle. Buna velayet sistemi deniyor. Yani müminler birbirlerinin velisi, mecburlar buna. Bu uygulanmıyor. Musa, Hazreti Musa zamanında var. Hazreti İsa, Hazreti İsa güzel uygulamış. Resulullah uygulamış. Resulullah'ın vefatından hemen sonra kaldırmışlar. Hemen. Vefatından sonra.